Yine bir hafta sonu ödeviyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen şuradan ödevimi söyleyeyim. Dur. <clears throat> Neyse. Heh. Ödevim 7. fasikül 59, 60, 61, 62, 83, 84, 85, 86. Bir de şuradaki <clears throat> 31. hafta. Öncelikle 31. haftadan başlıyoruz. Yine her haftanın başında olduğu gibi bir metin var. Sonra arkada da bir, arka sayfada da bir şey var. Sonra da problemler. Burada bununla bir yarışma yapacağız. Ama ayrı videoda. Evet. Şimdi biz şu ilk iki sayfayı, yani tüm Türkçe kısmını hızlandıralım. Matematiği de bu videoda da hızlandırırız. Hızlandırırız, sonra yarışmasını yaparız. Belki. O zaman ne bekliyoruz? Hadi başlayalım. Hani fenle sosyali sonra düşüneceğim.
Evet arkadaşlar, metni yaptım. Şimdi matematik problemleri yarışması. Eğer bilemezsen elenirsin. Tabii ki de bunda videoyu durduracaksınız. Çünkü soruların zorluğu o kadar yüksek ki ben bile o 5-10 saniyede çözemem. O zaman gelsin ilk soru. Annemin boyu 1 metre 72 santimetredir. Annemin boyuna ulaşmam için 39 santimetre uzamam gerekiyor. Benim boyum kaç santimetredir? A 134, B 133. Cevap B'ydi. 3 metre uzunluğundaki bir elektrik kablosunun 1 metre 75 santimetresi kullanılıyor. Geriye kalan kablo kaç metre kaç santimetredir? A 1 metre 25 santimetre, B 1 metre 20 santimetre. Cevap tabii ki de A şıkkıydı. Bunu tabii ki de işlem yapmadan da çözebilirdiniz. Babam 3 metre 50 santim kumaş aldı. Bu kumaştan 1 metre 85 santimetresi ile elbise diktirdi. Geriye kaç metre kaç santimetre kumaş kaldı? A 1 metre 70 santim, B 1 metre 65 santim. Cevabımız 1 metre 65 santimdi. Arkadaşlar bu arada 5 ile 8 arası soru, 5 ile 8 arası sorular 3 şık. Bu ilk 4 soru 2 şık. 5 ile 8 arası 3 şık. 9 ile 12 arası 4 şık. O zaman gönder gelsin 4. soru. 4 metre 1 metre 56 santimetreden ne kadar fazladır? A 1 metre, <clears throat> A 244, B 234. Cevap tabii ki de A şıkkıydı.
Masamıza örtü için alınan 85 santimetre kumaştan 85 santimetre kalmıştır. Alınan kumaş 5 metre olduğuna göre kumaşın ne kadarı kullanılmıştır? A 425, B 415, C 410. Cevabımız <clears throat> B şıkkıydı. Arkadaşlar bu arada <clears throat> buraya kadar geldiysen bir videoya like at. Annem, ben ve babamın boyu 5 metre 22 santimetredir. Annem ve babam aynı boydadır. Ben annemden 36 santimetre kısayım. Babamın boyu ne kadardır? A 200, B 210, C 202. Cevap C şıkkıydı. O zaman 7. sorumuz biraz zor. Futbol takımında sahaya 11 oyuncu çıkar. Her oyuncunun bir forması için 1 metre 35 santimetre kumaş kullanılır. Buna göre sahaya çıkan futbol takımının formaları kaç metre, kaç santimetre kumaş kullanılmıştır? A <clears throat> 28 metre 80 santim, B 29 metre 80 santim, C 30 metre. Cevabımız B şıkkıydı. Bu arada o A şıkkını elenenler sizi şaşırtmak için yapmıştım. Ve o C'yi de yine de sizi şaşırtmak için yapmıştım. O zaman buraya kadar geldiysen de kanala abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Çünkü 100 abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. O zaman gönder gelsin 8. soru. 2 metre 59 santimetrelik bir ipe kaç santimetre daha ip eklenirse ipin uzunluğu 5 metre olur? A 241, B 242, C 251.
Cevap A şıkkıydı. O zaman artık 4 şıklı sorulara geçiyoruz. Bu arada <clears throat> eğer elendiyseniz, yani bu 4 şıklı sorularda elendiyseniz, <clears throat> yani bu 4 şıklı sorular biraz zor ya, birazcık daha zor. Bu yüzden 2 hakkınız var, 2 canınız. <clears throat> Yorumlara ben kanala abone olup like attım yazanlar da bir can daha alabilir. Yani 3 canı olabilir. Ama 4. can yok artık. Evet, o zaman 9. soruya geçiyoruz. İkizkenar üçgenin farklı kenarı 26 santim, aynı olan kenarlardan biri 38 santimetredir. Bu üçgenin çevresi kaç santimetredir? A 100, B 99, C 101, D 102. Cevap <clears throat> D şıkkıydı. O tamam ben soruyu çözdüm deyip C'de B'de bırakanlar. O zaman 10. soru. 20 kilometrelik yolun önce 10.075 metre asfalt, diğer kısmı ise topraktır. Buna göre yolun toprak olan kısmı kaç metre, kaç kilometre, kaç metredir? A 10 kilometre, B 9 kilometre 975 metre, C 9 kilometre 950 metre, D 9 kilometre 925 metre. Cevabımız <clears throat> D şıkkıydı. Zaten <clears throat> 10.075 metre diyorsa A elendi. 75 dediği için B de elendi, C de elendi. Geriye sadece iki şık kalıyor. 975 olamayacağına göre yani bu soruyu <clears throat> siz tabii ki de işlem yapmadan da çözebilirsiniz. Yani çözebilirdiniz. Zaman 11. soru geliyor. Her birinin boyu 150 cm olan çıtalardan 28 tane aldım. Çıtaların toplam uzunluğunun 45 metre olması için kaç tane daha çıta almam gerekir? A 2, B 3, C 4, D 10.
Cevabımız söylüyorum. A şıkkıydı. O zaten 10 çıta olamaz. Zaten <clears throat> kafa yorarsanız mantıktan da anlarsınız herhalde. Okulumuzun bahçesinin boyu öğretmenimizin adımıyla 35 adım gelmektedir. Öğretmenimizin adımı 85 santimetre olduğuna göre okulumuzun bahçesinin boyu kaç metre kaç santimetredir? Ben santimetre olarak söylüyorum bu sefer şıkları. A 3000, B 2975, C 2974, D 2800. Cevabımız B şıkkıydı. Ve matematik yarışmasını geçen varsa öncelikle size bir alkış. Ve eğer geçtiyseniz yorumlara ben bu yarışmayı geçtim yazın. O zaman fene geçtik. Arkadaşlar benim tuvaletim var. Ben hemen tuvaletimi yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben tuvaletimi yapıp geldim. Öncelikle size bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Ben bu tarz yarışma videolarını hazırlarken o kadar çok uğraşıyorum ki tahmin bile edemezsiniz. Bu yüzden bir abone bir de like ile beni sevindirebilir, beni destekleyebilirsiniz. Zaten 100 abone olmamıza çok az kaldı. Belki de biz bu videoyu çok çekerken çoktan geçmişizdir bile. Lafı fazla uzatmayalım ve bu boşluk doldurmaya yarışma yapmayacağım. Her şeyin de yarışması olmaz. Cümlelerdeki boşlukları verilen sözcüklerle tamamlayalım diyor. Öncelikle ilk kelimemiz, yani ilk cümlemiz, herkes tabağına yiyebileceği kadar nokta nokta almalıdır. Bu nokta noktaya yemek gelmelidir. İhtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz kadar alışveriş yapmalıyız. Ekmekler nokta nokta zaman atmamalı, çeşitli yemeklerde kullanmalıyız. Tabii ki de nokta noktaya bayatladığı gelmelidir. Çamaşır makinesini nokta nokta kadar doldurmalı ve uygun programda çalıştırmalıyız. Nokta noktaya kapasitesi.
Elektronik eşyaları kapatırken fişini de çekmeliyiz. Diş fırçalarken musluğu kapatmalıyız. Bu arada musluğu yerine gelecek olan, yani musluğu kelimesini nokta noktaya yazdım. Bulaşık makinesini kapasitesi kadar doldurup çalıştırmalıyız. Bunda da doldurup kelimesi nokta nokta yerine yazıldı. O zaman sonuncusu, meyve ve sebzeleri muslukta tek tek değil, kap içinde topluca, yani topluca nokta noktaya geliyor. Yani meyve ve sebzeleri muslukta tek tek değil, kap içinde topluca yıkamalıyız. İsraf etmemek ve tasarruflu olmak için yapmamız gereken ifadeleri işaretleyelim. Zamanımızı istediğimiz gibi değerlendirebiliriz. Doğru. Mesela boş zamanlarda, yani biz bir eve işçi getirdik. Ben boş zamanlarımda <clears throat> oyalanmama, yani boş zamanlarımı o işi yaparak değerlendiriyorum. Siz de farklı farklı şekillerde değerlendirebilirsiniz. Diş fırçalarken musluğu kapatmalıyız. Doğru. Tabağımıza yiyeceğimiz kadar yemek almalıyız. Doğru. İstediğimiz kadar kıyafet alabiliriz. Yanlış. Banyo yaparken suyu açık tutmalıyız. Yanlış. Zamanımızın çoğunu bilgisayarda oyun oynayarak geçirebiliriz. Yanlış. Çamaşır ve bulaşık makinelerini iyice doldurmadan çalıştırmamalıyız. Doğru. Geri dönüşümü mümkün olan atıkları geri dönüşüme atmalıyız. Doğru. Kaynakları dikkatli kullanmalıyız. Doğru. Elektrikli aletleri kapatmak yeterlidir. Fişini çekmeye gerek yoktur. Yanlış. <clears throat> Her yemekten sonra tabakları makinede yıkamak gerekir. Doğru. Yok, hayır, yanlış. Bulaşık makinesinde kap ve tabakları koymadan önce bol suyla yıkamalıyız. Yanlış. Zaten bulaşık makinesi kendisi yapar o işi. Giderlerimizi azaltmalı, paramızı idareli kullanmalıyız. İşte bak, bu doğru. Arkadaşlar, eğer <clears throat> daha çok doğru varsa bu videoya bir beğeni, eğer daha çok yanlış varsa bu videoya dislike atın. O zaman doğruları sayıyoruz.
Doğrular 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yanlışlarsa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğrular daha çok olduğu için bu videoya bir beğeni, bir de abone ile beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.